İsraf çok açıktır. Bana bir Allah'ın kulu kalksın ve desin ki sigaraya verilen para israf değil desin. Bak zehirine, kanserine filan gelmedim. Şuralara delik takıp buraları böyle gırtlak kanserine çevirip buralardan konuşanlara gelmedim. Direkt israftan konuşuyorum sadece. Madem israftır, hadi buyurun Müslümanlar bugün sigaradan başlayınız. Peygamberin hatırına ne olur ya? Kötü bir şey mi olur? Senin hatırın için ağzımı artık it leşi gibi kokturmayacağım ya Resulallah. Senin hatırın büyük. Bıraktım ya Resulallah. De ya. Hani bazen bize gelir bir milletvekili, bir vali, bir belediye başkanı, bir bakan, bilmem ne. Benim hatırım için şunu yapma. Ya bunu 40 yıldır yapıyorum ama senin hatırın büyük. Tamam yapmayacağız. Diyoruz değil mi? Deniyor, deniyor. Ya Hazreti Muhammed Mustafa'nın hatırına diyorum. İçme ya, ölmezsin. Vallahi ölmezsin. Bir avuç nohut ye, bir avuç leblebi ye, bir avuç fındık ye. Boş ver. Allah Azze ve Celle bize bile bile israfla huzuruna şeytanın kardeşi olarak çıkanlardan Rabbim etmesin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde bu ayet okununca Hazreti Vahşi radıyallahu an Allah bütün günahları bir anda bağışlar. Ey Allah'ın kulları, ömrünü perişan etmiş, hayatını haramlara batırmış Allah'ın kulları. Ey nefsini israf edenler, Allah'ın merhametinden ümidinizi kesmeyiniz. Buyurun ayet. Hemen koştu Vahşi bu ayeti duyunca Resulullah'tan. Peygamber Efendimiz bu ayeti kerimeyi okuyunca bu esbab-ı nüzulde anlatılıyor biliyor musunuz? Zümer suresinin tefsirinde bu aynen bu şekilde anlatılıyor. Hazreti Vahşi Resulullah'ın huzuruna koştu. Ya Resulallah, anam babam sana kurban olsun. Şimdi oldu ya Resulallah. Artık gönlümde hiç şüphe kalmadı ki Allah beni bağışlar. Ben inandım ve iman ettim ki Allah beni bile bağışlar ya Resulallah. Müslüman olmaya geldim ya Resulallah. Allah Resulü'nün ellerinden tutacak. Hazreti Vahşi Müslüman olurken amcamı nasıl öldürdün diyecek. Nasıl kıydın o Allah'ın arslanına? Bir anlat diyecek. Anlatmasam ya Resulallah. Anlat diyecek. Anlat. Allah Resulü Hazreti Hamza'nın son anlarını merak ediyormuş. Hazreti Hamza Peygamberimizin amcası. Çok severdi. 2 yaş var aralarında. Hazreti Hamza ile Peygamberimiz. Hazreti Hamza Peygamberimizden 2 yaş büyüktü, amcası.
Yani yaşıtlar. Ama abi rolünde Hazreti Hamza. İri yarı bir adam, soğuk bakışlı bir adam. Hazreti Hamza bir meclisteyse konuşamazdı kimse. Mesela konuşursa kısa keserdi. Bir adamın yüzüne bakınca Hazreti Hamza öyle keskin bir bakışla bakıyor ki Hazreti Hamza bir adamın yüzüne dikkatli bakıp da o adam da Hamza'ya bakarsa adam konuşacağını keserdi orada. Adamın içine korku salan bir adam Hazreti Hamza. Bulunduğu toplumda çok uzun konuşmazmış. Geceleri Kabe'yi ziyaret eden birkaç adamdan birisi Hazreti Hamza. Gece ziyaret edermiş Kabe'yi Hazreti Hamza. Değişik bir adam. Çok konuşmaz, Kabe'yi tavaf eder, az söz sahibi bir adam. Resulullah nasıl severdi Hazreti Hamza'yı. Bana anlat dedi, amcamı nasıl şehit ettin? Biraz anlat. Böyle böyle oldu ya Muhammed. Beni hürriyetine kavuşturacağını vaat ettiler. Ben Cübeyr bin Mut'im'in kölesiydim bu savaşa gelirken. Onların intikamını almak için geldim. Bana dediler ki ya Ali'yi öldür, ya Hazreti Muhammed'i öldür, ya da Hamza'yı öldür. Hazreti Ali yay gibi çocuk. Hazreti Ali Uhud Savaşı'nda 24 yaşında. Hazreti Ali 24 yaşında. Yay gibi böyle mübarek Allah'ın arslanı. Hazreti Ali savaşırken bir baktım ki vuruyor, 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 gidiyor, birden arkasına dönüyor. Arkadan gelenleri de dağıtıyor. Arkaya bakarak gidiyor Hazreti Ali. Sana baktım, Ali'yi vuramazsam Ali beni öldürür dedim. Arkasına dönüyor çünkü, arkayı da kolluyor. Vuruyor, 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 vuruyor kılıcı. Bir dönüyor arkasına, arkadakini görüyor. İlk atışta vuramazsam Ali beni öldürür. Ali'den vazgeçtim. Ya Resulallah. Hazreti Ali de orada ha, mecliste anlatıyor. Mescid-i Nebevi'de, Medine'de anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana baktım diyor, seni vurmak için geldim. Bir baktım ki senin de etrafında korumalar var. Onların arasından hançerimi uzaktan fırlatsam vururum ama ya vuramazsam herkes bana dönüp bakacak, ben kaçamam. Savaşçı bir adam değilim. Hamza'nın peşine düştüm diyor. Bir baktım ki Hazreti Hamza arkasına hiç bakmıyor. Biçer döver gibi elindeki kılıçla önünü yara yara gidiyor böyle.
Siba adında bir müşrik, Ümmü Enmar'ın oğlu Siba, Hazreti Habbab bin Eret'e işkence eden kadının oğlu Siba. Siba'yı karşısına aldı, Hamza vurdu. Ben tam o anda Hamza'nın arkası tam benim önümde açık bir ekran gibi, hançerimi açık bir hedefe atar gibi benim için çocuk oyuncağı bir fırlattım. Fırlattığım harbem, yani hançerim, mızrağım Hamza'nın sırtından girdi ve karnından çıktı. Öyle sert atmış ki. Hazreti Hamza darbeyi yer yemez bana doğru döndü. Büyük bir hamleyle geri döndü. Göz göze kaldık. Dondum. Hamza bir adım attı. Kılıcını kaldırdı. Bir adım daha attı. Ben kilitlenmiştim ya Resulallah. Dondum, soluk alamıyorum, korktum. Hamza bir adım daha attı. Üçüncü adımı atmadan pat diye yüzüstü yere düştü. Vurmuştum Hamza'yı. Hemen savaş meydanında Utbe'nin kızı Hint'i aradım. Ebu Süfyan'ın karısı. Müjde dedim. Aradığın adamı vurdum. Hangisini vurdun? Hamza'yı vurdum. Oh dedi kadın. Babamın katiliydi o. Utbe'yi vuran oymuş. Hazreti Vahşi Resulullah'a Hazreti Hamza'nın şehadetini anlatacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gözlerinden yaşlar dökülecek. Kainatın sultanı, nebiler nebisi susunca Vahşi'ye anlat diyecek. Üzdüm seni ya Resulallah. Anlatmasam anlat diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlattıracak. Sonra içinde acılar depreşecek. Size oğlunuzu öldüren katil gelse veyahut işte babanızı vuran katil çıksa hapisten gelse, ben böyle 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 yaptım, senin babanı şöyle öldürdüm, şöyle öldürdüm anlatsa zorunuza gider değil mi? Bir anda öfke kabarır. Onu kovarız, hiç değilse evimizden kovarız. Yani öldürmeye kalkarız da hiç değilse evimizden kovarız. Allah Resulü canı yanmış Hamza gibi bir büyük yiğidini kaybettiği için dedi ki bundan sonra namazlarını benim görmeyeceğim direklerin arkasında kıl, olur mu?
Yani ben amcam Hamza'yı çok severdim. Sen onu şehit ettin. Bundan sonra namazlarını mescidime gel ama benim görmeyeceğim yerlerde kıl. Sana bakıp gadaplanabilirim, öfkelenebilirim. Sana bakınca amcamı nasıl şehit ettiğin aklıma gelir de sana böyle gadaplı, sinirli bakabilirim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Vahşi gibi bir adamı affediyordu. Biz de arada hafif bir kavga oluyor karı koca arasında. Seni ömür boyu affetmeyeceğim diyor. O ne biçim laf ya? O ne biçim laf? Seni asla affetmem diyor. Bayramda elimi öpmeye gelme diyor gelinine, komşusuna. Yanıma yanaşma diyor. Ya Allah bunu sana söylerse ne olacak? Seni asla affetmem derse Allah senin halin ne olacak? Yani bir kere sana ters davrandı diye sen bir insanı ebediyen siliyorsun da defterden. Ya senin kılmadığın namazlara, ya bizim yapamadığımız ibadetlere Allah gadaplanırsan olacak. Allah bizi affeden kul eylesin. Allah bizi nefsimizin esiri etmesin. Helal rızık duası. Vakit dua vakti. Programımızı toparlıyoruz. Dua vakti. Helal rızık duası. Hadi buyurun, mübarek cuma akşamıdır. İsrafı konuştuk, helali haramı konuştuk, saçıp savurmayı konuştuk. Gecenin duası için ellerimizi alemlerin Rabbine açalım. Rabbimizden dünya ve ahiret nimetlerinin helal ve temiz olanını. Ahirette rızık var ama cehennem zakkum bitkisi de var. Ahirette rızık var, kaynar su ve irinler içirilecek diyor ayet. Allah bizi muhafaza eylesin. Allah bizlere salih kullarının peşinde yürümeyi, veli kullarının yolunda yürümeyi, Peygamberimizin sünnetiyle yaşamayı nasip eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.